Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı sabahlar diliyorum. Kütahya'mızdan ülkemizin her bir yanına selamlar ediyorum. Tabii Kütahya'mızın ilçelerine de, köylerine de, değerli hocalarımıza, hepsine, vatandaşlarımıza selam ediyorum. Hayatın İçinde programında yine beraberiz. Efendim bu programda korona ile mücadelede yapılan hizmetler nelerdir? Bunları konuşuyoruz, bunları değerlendiriyoruz. Tabii başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere büyük bir özveriyle gayret gösteriyorlar. Vatandaşımızın sağlığını koruma adına doktorlarımız, hemşirelerimiz, orada çalışanlarımız Allah razı olsun. Bizler de koruyucu hekimlik bağlamında hasta olmamayı sağlamak, duyarlılık oluşturmak, farkındalık oluşturmak için İl Müftülüğü olarak hocalarımızla birlikte sahadayız, arazideyiz değerli kardeşlerim, arazi değiliz. Elhamdülillah dün Kütahya'mızın merkezinde Sevgi Yolu üzerinde kurulan standttan canlı yayın yapmıştık. Bugün de inşallah Tavşanlı ilçemizde değerli müftümüz Hüseyin Aksoy Beyefendi ile ve oradaki çalışan arkadaşlarla beraber bir canlı bağlantımız olacak inşallah. Efendim ben şimdi mikrofonlarımızı Tavşanlı'ya doğru veriyorum inşallah. Bir bağlanalım bakalım. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Evet. Tanışalım hocam. Buyurun hocam.
Şu anda Tavşanlı'dayız hocam.
Evet.
Cumhuriyet Meydanı'nda müftülüğümüzün açmış olduğu yaklaşık 1,5 aydan beri devam eden standın önündeyiz.
Evet. Evet. Hocam neler yapıyorsunuz orada?
Burası şehrimizin meydanı. Günde en kalabalık caddelerden bir tanesi. Burada arkadaşlarımız korona ile mücadele kapsamında standtan vatandaşlarımızı bilgilendirme, maske, mesafe ve hijyen konusunda bilgilendirme yapıyorlar.
Evet. Evet.
Müftülüğümüzün faaliyetleriyle ilgili çalışmaları yanımızda ilçe müftümüz Hüseyin Aksoy hocam var.
Maşallah.
Sayın hocam.
Evet.
Ondan bilgi alacağız hocam şu anda.
Evet. Buyurun, buyurun Sayın Hocam. Evet Hüseyin Hocam.
Muhterem hocam, hayırlı sabahlar diliyorum.
Hocam mübarek cemalini de görelim. Tabii mesafeye dikkat ederek mübarek cemalini görelim hocam.
Tamamdır hocam inşallah.
Evet. Hüseyin Hocam tanıyalım önce seni.
Evet. Muhterem hocam, buradan sizlere ve Kütahya Müftülük Web TV izleyicilerimize selam ve muhabbetlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Malum bu pandemi sürecinde salgın hastalıkla her birimiz, her bir kamu görevlimiz mücadele etmesi gerekiyor.
Evet.
Buradaki amacımız da Tavşanlı Meydanı'na yaklaşık 1,5 aydır böyle bir stand kurduk.
Evet.
Bu standta farkındalık oluşturarak vatandaşlarımızı bilgilendirmek, onları bu salgın hastalıktan kurtarmak, bu salgın hastalığın bulaşını azaltmak için çaba sarf ediyoruz. Bu salgın hastalığın bulaşını
Evet. Kıymetli hocam, kıymetli hocam, kıymetli hocam.
Buyurun hocam.
Hem cemalini görelim hocam. O güzel cemalini. Maskenizi çıkartırsanız. Diğer taraftan da hocam diğer taraftan da güneş size vursun hocam.
Ha şöyle, tamam hocam. Tamam.
Güneş biraz arkada kalıyor. Yüzünüzü daha iyi görelim. Kameracı biraz şey yapsın.
Şöyle hocam.
Ha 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 hocam. Ha. Biraz daha kamera dönsün sana doğru. Ha. Güzel hocam benim.
Tamam. Tamamdır hocam.
Evet.
Şimdi muhterem hocam, biz bu salgın hastalıkla mücadelede tabii Tavşanlımızda ve ülke genelinde olduğu gibi filyasyon ekiplerinde hocalarımız, görevliler, imamlarımız, cami görevlilerimiz, Kur'an kurslu hocalarımız, onlar
Evet. Yani izolasyon değil mi efendim?
bir hızla görev,
İzolasyon altındaki vatandaşları ziyaret. Yani filyasyon değil de izolasyon altındaki.
evet, izolasyon, yani temaslı konumunda olan vatandaşlarımızı ziyaret ediyorlar. Onları bilgilendiriyorlar.
Evet, tamam.
Bu salgının azalması için, daha fazla dağılmaması için o kardeşlerimizi bilgilendiriyorlar.
Evet.
Aynı zamanda tabii bu 14 günlük öyle bir vatandaşlarımız şey içinde kalıyor.
Evet.
Yani dışarı çıkamıyor, karantinada kalıyor. İhtiyaçları var mı vesaire durum var mı? Bunun da giderilmesi için, yani sadece evinde kal değil de bir ihtiyacınız var mı, bir sıkıntınız var mı? Bunun için de vatandaşlarımıza yardımcı oluyor hocalarımız. Onlara sabır diliyorlar, dua ediyorlar.
Evet, Allah razı olsun.
Böyle bir takip içinde hocalarımız, o filyasyon ekibi temaslılarla ilgili izolasyon çalışmalarında. Yine camilerimizden bunu anlatıyoruz.
Evet.
Esnaf gezilerimiz oluyor. Onlara bu durumu anlatıyoruz. Aman dikkat, çevrenize, çocuklarınıza bunu dikkat edelim diye. Bütün camilerimizde de aynı zamanda filyasyona uygun olarak işte maske, mesafe, temizlik kurallarıyla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu Bu 14 kural özellikle afişler asılı. Hocalarımız bunu uyarıyor. Her hafta vaazlarımızın, hutbelerimizin sonunda bunu dile getiriyoruz. İnşallah bu hususta pür hızla çalışıyoruz. Bunda yine ekstra bir farkındalık oluşması için ilçemiz Cumhuriyet Meydanı'nda, ilçenin merkezinde böyle bir stand açtık değerli hocam. Bu standta işte maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat edecek. Burada afişlerimiz var. Hocalarımız burada nöbet tutuyor.
Evet.
Efendim burada cihazımız var. Cihazla zaman zaman o el ilanı afişlerdeki şeyleri farkındalık oluşması için ilan ediyorlar hocalarımız. Yine başkanlığımızın İslam dininin salgın hastalıklara karşı bakışı isimli kitabı var burada.
Maşallah.
Bazen isteyen vatandaşlarımıza yerine göre o kitaptan hediye ediyoruz değerli hocam. Yine aynı zamanda burada başkanlığımızın başka yayınları da var.
Maşallah.
Vatandaşlarımız onları da görüyor. Müftülük hizmetlerini burada da meydanda nispeten tanıma fırsatını elde etmiş oluyor. Ama asıl amaç tabii ki burada hocam vatandaşlarımızı bu salgınla mücadelede bilgilendirmek, bilinçlendirmek, bir an önce bu hastalığın defuref olması için mücadele etmek. Hani Sağlık Bakanımızın da dediği bu virüs tedbirlerimizden daha kuvvetli değil.
Evet.
Onun için biz de tedbiri elden bırakmayalım. Tedbiri alalım, tevekkül edelim Rabbimize diye. Onun mücadelesi içerisindeyiz. Vatandaşlarımızı bu şekilde bilgilendirme gayreti içerisindeyiz değerli hocam.
Evet, çok güzel. Kıymetli hocam, tabii ülkemizin her tarafında olduğu gibi Tavşanlımızda da tabii biraz hastalarımız, pozitif vakalar arttı. Bununla ilgili yani hangi tür sıkıntılardan kaynaklandığını düşünüyorsunuz değerli hocam? Vatandaşlarımız niye dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi muhterem hocam, tabii bu daha önce düğün, nişan vesaire şeylerle başlamıştı, cenazelerle ilgili. Şu anda cenaze hususlarında tabii zor bir süreç. Bir cenaze olduğu zaman kişinin bir yakını vefat etmiş, acısı var, sıkıntısı var, derdi var. Ama biz diyoruz ki şu anda valiliğimizin de uyguladığı işte taziyelerin yapılmaması, bütün Türkiye genelindeki uygulanan hadise, kucaklaşılmaması, bu taziyelerin telefonla mümkün mertebe sosyal medya üzerinden veyahut da telefonla arayarak taziye dileklerinin iletilmesi, o cenaze merasimlerinde işte çok az kişi bulunması ve onların da belirli mesafelere göre durmalarıyla ilgili bilgilendirme yapılıyor Sayın Hocam.
Evet.
Tabii bir de Biz Tavşanlı'da cemaatimizi de özellikle uyarıyoruz. Salı, cuma gezmeleri vesaire akraba gezmeleri oluşuyor. Bu gezmelere bir süre ara verelim. Yani hiç bilmiyoruz. Çocuğumuz dışarıda oynuyor, o icabında o kapmış olabiliyor. O farkında değil. Bize bulaşıyor. Biz büyüğümüze bulaştırıyoruz vesaire. Bir anda bakıyoruz ki bu artmış.
Hı hı.
Şimdi Tavşanlı Kaymakamlığımız da yeni bir tedbir aldı. Bütün sitelerde, site bahçelerinde, önlerinde de artık toplu oturma vesaire şeyler durumuna karşı, yani önceden de yasaktı ama bu defa böyle oturumların olmaması için site yöneticilerini ve benzeri kişileri de görevlendirdi. Oralarda bu tür oturumlara izin vermeyeceksiniz diye. Hocalarımız da bunlara bu anlamda yine destek olacak. Oralarda bilgilendirme yapacak. İnşallah hocam, yani bir bakıyorsun akraba gezmesinden çıkıyor. Bir bakıyorsun dışarıdan birisi gelebiliyor. Bir bakıyorsun pazardan çıkıyor. Hocam çok farklı. Yani sabit şuradan geliyor denilemiyor.
Hı.
Bununla ilgili işte burada ilçe sağlık müdürümüzün elindeki veriler, tespitler belirli bir yönde değil. Her taraftan bulaş olabiliyor Sayın Hocam.
Evet. Kıymetli hocam çok teşekkür ediyorum. Bu arada inşallah Tavşanlımızda Tavşanlı Gençlik Merkezi açıldı Diyanet. Orada ayrı bir yayın yapmak istiyoruz. Bugünün konusu değil ama ben sizlere tekrar tebrik ediyorum. Sayın hocam
İnşallah hocam.
oradaki arkadaşlarla konuşabilir miyiz efendim?
Tabii ki, tabii ki sayın, tabii ki değerli hocam.
Evet.
Hemen bu stand bekleyen görevlilerimizden birisine ben uzatıyorum Sayın Hocam.
Evet. Standa geçelim hocam. Tabii. Tamam. Tamam. Çok güzel. Tebrikler. Selamun aleyküm hocam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hocam tanışalım.
Tamam hocam. Hocam bizler Tavşanlı din görevlileri olarak meydanda her gün belirli bir arkadaşlar olmak üzere nöbet tutuyoruz. Halkımızın güvenliği için biz burada toplanıyoruz. Halkımızı kuralları hatırlatarak bu kurallara riayet etmelerini kendilerinden istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi dünyayı etkisi altına alan Covid-19 virüsünün bulaşma riskini en aza indirmek amacıyla buradayız hocam.
Evet. Maşallah.
Ben Tavşanlı Müftülüğü Arif Ağa Camii Müezzini Cengiz Bektaş hocam.
Evet.
Hocam her gün elimizdeki broşürde yazılı olanı hatırlatarak değerli kardeşlerim, korona salgınına karşı mücadelede maske, mesafe, hijyene dikkat edelim. Bu dini ve milli bir görevimizdir diyerek uyarıyoruz. Koronavirüse karşı tedbirsizliğin bir kul hakkı olduğunu biliyor musunuz diye vatandaşlarımıza her gün hatırlatıyoruz.
Evet.
Tedbirli olmalarını, tedbirli davranmalarını, kendini, kardeşini ve milletini korumalarını her zaman hatırlatıyoruz.
Hı hı.
Yine Peygamberimizin bir hadisi şerifini kendilerine yine hatırlatıyoruz. Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların güvende olduğu kimsedir diye. Güven ver, güvenli kal diyoruz ve halkımızı devamlı kurallara riayet etmelerini hatırlatıyoruz hocam.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Dinimiz insan sağlığına çok değer veriyor. Önce can, ondan sonra dini değerler. Çünkü dinin de birinci korumak istediği değer insanın canıdır, hayatıdır. Sevgili Peygamberimiz de bir yerde bir korona veya veba, taun veya bir salgın duyduğunuzda oraya girmeyiniz.
Evet hocam.
Orada bulunanı da dışarı çıkmasın buyurmaktadır. Dolayısıyla dini olarak böyle bir sorumluluğun altındayız.
Evet hocam.
Vatandaşımızın bunu bilmesi gerekiyor. Hocam çok teşekkür ederim. Sayın hocam.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Size de hayırlı çalışmalar diliyorum hocam.
Efendim Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Cümlemizden hocam. Sağ olun hocam.
Evet, Tavşanlı'ya selam ediyorum efendim.
Evet hocam, biz de teşekkür ediyoruz. Hocam bir kardeşimiz var yanımızda. Ondan da röportaj yapabiliriz bu konuda.
Tabii, tabii buyurun, buyurun, buyurun hocam. Kimdir o? Tanışalım efendim.
Sizi tanıyalım.
Selamünaleyküm hocam.
Evet.
İyi günler.
Aleykümselam ve rahmetullah. Vatandaş Ahmet değil mi efendim? <laughs>
Evet efendim, Ahmet Hocam, Beyköy Mahallesi'nden vatandaş Ahmet.
Evet buyurun efendim. Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Hocam Allah'a şükür sormalı. Dolaş gezmeye geldik, sana görmeye geldik. Çok memnun Tavşan Müftülüğü'nden, Allah razı olsun. Hizmetlerini sınırı tanımıyorlar.
Evet. Evet maşallah, maşallah.
Şükür, iyiyiz hocam.
Maşallah. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Siz de iyisiniz, Allah'a emanet olun hocam.
Efendim korona tedbirlerine uyuyor musunuz? Çoluk çocuğa nasihat ediyor musun?
Aynen.
Sen de uyuyor musun?
Evet hocam, aynen uyuyoruz. Maske, mesafe, hijyen uyuyoruz hocam. Çoluk çocuk aynen uyuyor.
Evet, evet maşallah. Maşallah, maşallah. Tebrik ediyorum sizleri. Efendim var mı bir diyeceğiniz bize?
Sağ ol hocam, Allah'a sağ olun hocam, Allah'a emanet olun hocam.
Var mı diyeceğiniz bize?
Çok memnun Tavşan Müftülüğü'nden hocam. Çalışmaları güzel.
Evet, evet, evet. Biz de memnunuz. Biz de memnunuz. Allah razı olsun. Hep birlikte.
Sağ olun hocam, Allah'a emanet olun.
Efendim,
İyi günler hocam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim Halit Bey.
Hocam Ahmet Bey kardeşimize bir kitap ediyoruz. İslam'ın Salgın Hastalıklara Bakışı isimli kitabını.
Maşallah, maşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek eylesin inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Okuyalım inşallah, okutalım.
İnşallah hocam, inşallah. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Evet. Evet, iyi günler. Hocam teşekkür ediyorum. Halit Hocam, Allah razı olsun. Evet değerli kardeşlerim, Tavşanlı'ya bağlandık. İnşallah zaman zaman farklı ilçelerimize, oradaki hizmetlere yönelik çalışmaları oradan alacağız inşallah. Ben bu vesileyle tekrar sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Son olarak da şunu söylüyorum. Bugün Kütahya'mızın değerli simalarından Kur'an hizmetine, Kur'an kurslarına hafız yetiştirme konusunda çok büyük emekleri olan, bütün ömrünü vermiş olan Yakup Seven hocama Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. Kendisi hastaydı. Sadece telefonla görüşebildik. Ama vefat ettiler. İnşallah bugün saat 14'te Evliya Çelebi mezarlığında efendim kendisini emanet edeceğiz Rabbimize. Rabbim sıkıntılarını inşallah, aile sıkıntılarını inşallah kolaylaştırsın. Kur'an'ı ona şefaatçi eylesin. Geride bırakmış olduğu başta ailesi olmak üzere sevenlerine efendim sabırlar diliyorum. Ölümlerden ibret alabilmeyi Cenab-ı Allah hepimize nasip eylesin. Bu dünyadan hepimiz gideceğiz. Gideceğimiz zaman ölülere karşı veya cenazeye karşı üç vazifemiz var. Bir, taziye. İkincisi şehadet. Üçüncüsü de dua etmek. İnşallah dua edelim değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah hepimizin sonunu hayırla inşallah hitame erdirsin diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.